Madem cevap vermeyecektim, bu telefonu bana niye verdin? Kafana göre ara diye vermedim o telefonu. Video meselesinde senin parmağın var mı? Bu ne biçim soru şimdi? Ersoylular Sabri'yi kaldırdılar. Sabri'yi sen mi yem olarak kullandın? Diyelim ki öyle. Bu neyi değiştirir? Benim düşmanım Ersoylular. Sabri değil. Bizim hasmımız konsorsiyum. Konsorsiyumla ilgisi olan herkes. Haşmet Gürkan'ın kızı var Halide. O da hasmımız mı? O hasmımız değil. Ama zaafımızda olmamalı. Girdiğin yolda duygusallığa yer yok. Duygusallıkla alakası yok. Sabri senin adamın mı? Neden telaşlandın? Benim mekanımdan kaldırdılar. Senin mekanda ne işi var? Haşmet mi yolladı? Düşündüğün gibi değil. Tesadüfen oradaydı. Asıl benimle Mithat iletişime geçti. Tamam Mithat'tan başlayalım görüşme nasıl gitti? Şimdilik sadece bir yokladı. Ama Burak biraz daha canını sıkmaya devam ederse... ...beni yanına çekmeye çalışacaktır. Öyleyse canını sıkacak. Ve bunun da en iyi yolu Sabri'yi ellerinden almak. Sabri'yi kurtarıp... ...Haşmet'e yakınlaşmak iyi fikir. Ama Halide'ye yakınlaşmak iyi fikir mi onu bilmiyorum. Yalnız gelmiş Haşmet Bey. Hı. Hmm. Yanına alabileceği kaç adamı kaldı ki? Fazla küçümsemiyor musun? Asıl o beni küçümsedi. Artık karşısında eski Fuat'ın olmadığını öğrenmesi lazım. Senin derdin ne Fuat? Daha yeni burada onuruna davet vermedik mi Haşmet Bey'in? Kusura bakma. Habersiz geldin. Bekletmemek için mi öyle çektin? Gusül abdesti mi aldın Fuat? Hayırdır abi? Sıkmaya mı geldin? Sıkmaya gelsem haberini Rıfkı'dan değil. Azrail'den alırdım. Aman dikkat. Azrail seni unutmuş. Adını anıp da çağırma. Hatırlamasın. Bugün yaptığın terbiyesizlikle dostluğumuz bitti. Geriye hukuk kaldı. Sabri'yi sağ salim teslim etmezsen o da biter. Husumet başlar. Azrail'in benim hasımlarını unuttuğu görülmemiştir. Sen iyi bilirsin. Seni değil de Sabri'yi almışsam eğer geçmişin, dostluğumuzun, hukukun hatırına. Ama gene de sana olan hürmetimden Sabri'nin cezasını ben kesmeyeceğim. Konuşturduktan sonra ihanetinin cezasını ellerinle vermen için ayaklarının önüne atacağım. Fuat, sabri sağ salim döndükten sonra cezasını keseceğim ihanet senin ihanetin olacak.